Türkiye'ye hoş geldiniz, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün geleceğin havacılık ve askeri teknolojisine dair en gelişmiş yeni nesil uçak tasarımlarından biri olan iki bin yirmi altı A F yüz yedi Blackcell Nova savaş uçağını inceliyoruz. Bu makine sadece gökyüzüne katılan yeni bir model değil, aynı zamanda geleceğin mühendisliğinin sembolü. Gizlilik, hassasiyet, güç ve çok yönlülüğü bir araya getirerek hava muharebesini yeniden tanımlıyor. A F yüz yedi Blackcell Nova gelişmiş bir hayalet mimariyle tasarlandı ve neredeyse radar tespitine karşı görünmez hale getirildi. Onun keskin açılı aerodinamik hatları sinyalleri emmek ve saptırmak için üretildi. Böylece düşman bölgelerinde maksimum hayatta kalma şansı sağlıyor. Bu uçağı farklı kılan ise gizliliği aşırı çeviklikle birleştirmesi. Eski nesil hayalet uçaklar görünmezlik için hızdan taviz verirken Nova her ikisini de kusursuz şekilde birleştiriyor ve düşman savunmaları için tam anlamıyla bir kabusa dönüşüyor. Motor teknolojisi yeni bir seviyede uyarlanabilir itki yönlendirme sistemi sayesinde eşsiz bir manevra kabiliyeti sunuyor. İster yüksek irtifa it dalaşı ister düşük seviyeli saldırı görevleri olsun, A F yüz yedi itiş gücünü anında yönlendirebilir ve her ortamda üstün kontrol sağlar. Bu da uçağı sadece bir savaşçı değil, tam anlamıyla gökyüzü hakimiyet platformu haline getiriyor. Nova'nın kokpiti geleceğin bir başka harikası, tamamen dijitalleştirilmiş cam kabin ortamı yapay zeka destekli yardımcı pilot sistemiyle donatıldı. Pilotlar gerçek zamanlı savaş verileri, tehdit analizi ve silah hedefleme gibi konularda yapay zeka güvenebiliyor. Bu da insan hatasını minimuma indiriyor ve performansı en üst seviyeye çıkarıyor. Kask sistemi doğrudan jetin sensörlerine bağlı olduğundan pilot yalnızca hedefe bakarak silahları yönlendirebiliyor. Böylece tepki süresi tarihte hiç olmadığı kadar hızlanıyor. Silah kapasitesi açısından A F yüz yedi Blackcell Nova tam bir güç merkezi, silah yükünü tamamen iç bölümde taşıyor. Böylece gizlilik korunuyor. Gelişmiş hava hava füzeleri, hassas güdümlü havayer mühimmatları ve yeni nesil enerji silahları bu paketin bir parçası. Lazer tabanlı sistemler sayesinde düşman elektroniklerini, insansız hava araçlarını veya yaklaşan füzeleri kolayca etkisiz hale getirebiliyor. Bu da Nova'yı uzun süreli operasyonlarda hem maliyet açısından hem de stratejik olarak üstün kılıyor. Hız ise bu jetin bir başka devrimci yönü, çift çevrimli itki sistemi sayesinde hipersonik hızlara ulaşabiliyor. Uçuş profilinde turbojetten scramjet'e geçiş yaparak hem yüksek irtifada hem de uzun menzilli görevlerde üstün performans sergiliyor. Bu sayede düşman hedeflerini klasik uçaklardan çok daha hızlı vurabiliyor ve hem savunmada hem saldırıda büyük avantaj kazanıyor.
Blackcell Nova aynı zamanda uzay operasyon potansiyeliyle de öne çıkıyor. Sadece bir savaş uçağı değil, yüksek irtifa ve yörüngeye yakın görevler için tasarlandı. Bu özellikleriyle yörünge savunma sistemleriyle entegre olabiliyor veya mevcut uçakların erişemediği bölgelerde keşif yapabiliyor. Çift atmosfer.